Herkese merhabalar. Bugünkü videomda XenForo nasıl güncellenir, eski sürüm, yeni sürüm dosyaları nasıl üzerine atılır ve güncellemeyi nasıl yaparız? Bu gibi konulara açıklık getirmeye çalışacağım. Şimdi öncelikle XenForo'nun lisanslı bir şekilde indiriyoruz ve dosyamızı açıyoruz. Bu indirdiğimiz dosyada ki bütün dosyaları seçip yeni localhost'umuzda veya hosting sunucumuzdaki dosyalara atıyoruz. Şöyle mesela gösterelim. Bunu komple aldım. Bunun üzerine yazdım. Bunu yapmadan önce biz admin olarak bir kere sunucuya girmemiz gerekiyor. Güncellemenin nasıl geleceğini veya nasıl yapılacağını bize bilgilendiriyor mu? Hayır. Bunu lisanslı bir şekilde XenForo'nun sitesine giderek yeni güncellemenin olup olmadığını oradan görebilirsiniz. Dikkat etmeniz husus şu. Admin olarak giriş yapmanız lazım siteye. Admin olarak giriş yaptıktan sonra bu panele geldiğinizde bakın şu en altta sürümün yer aldığı bir alan var. Bizdeki versiyon 2.2 ve 12 sürümüne sahip. Bu dosyayı üzerine yazdık. Admin olarak giriş yaptık ve şimdi XenForo yaz, yani localhost XenForo slash koyup şöyle açıyoruz. Sayfamız geldi. Yazılım güncelleniyor diyor bize. Güncellememiz için install yazıyoruz ve enter'lıyoruz. Bize admin bilgilerine girmemizin gerektiğini söylüyor. Bu bilgileri sağlıyoruz ve giriş yapıyoruz. Admin bilgilerini girdikten sonra XenForo'yu artık upgrade edebileceğiz. Bize sunmuş olduğu bütün özellikleri aktif bir şekilde kullanacağız. Evet, şu an işlem biraz yavaş sürüyor. Bakalım tamamlandığında ne gibi sonuçla karşılaşacağız. Bunlardan bahsedelim. Biraz bekliyoruz upgrade etmesini. Otomatik olarak aslında güncellemeyi kendisi de yapıyor ama biz istersek install diyerek bakın burada artık geldi ve bize diyor ki işte yeni sürüme update etmek ister misiniz? Evet, update edelim diyoruz ve işlemleri başlatıyoruz. Bu işlemler genelde 5 dakika veya 10 dakika gibi zaman aralığında sürmektedir. Tabi sunucudan göre, performansına göre değişir. Genellikle ortalama 3 dakika ile 5 dakika arasında sürmektedir. Daha kısa sürebilir. Eğer forum sitenizde çok fazla veri, data vesaire yoksa bunları database'ini tekrardan yapılandırdığı için biraz işlem uzun sürebilir eğer çok fazla veriye sahipseniz.
Evet, şu an işlem bitti. Ben direkt işlemi tamamlıyorum ve panele giriş yaptım. Sayfama döndüğümde tüm ayarların aynı şekilde kaldığını ve yapılandırmanın sürümünün kontrol ediyorum. Burada gördüğünüz gibi versiyon 2.2 ve 12 sürümüne yükseltmiş olduk. Evet, video bu kadardı. Umarım beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.